Arkadaşlar selamlar. İlk olarak oda sıcaklığındaki tereyağını ve şekeri 3-4 dakika orta devirde çırpıyorum. Tereyağının aşırı yumuşak olmasına lüzum yok. 3-4 dakika çırptıktan sonra yumurtaları teker teker yediriyoruz. Her yumurtayı birer dakika çırpmak yeterli olacaktır. Burada önemli olan malzemeleri homojen bir kıvama getirebilmek ve şekeri güzelce eritebilmek arkadaşlar. Son yumurtayı da ekledikten sonra sıvı malzemeleri ekliyorum. Sıvı malzemeler neler derseniz süt, sıvı yağ ve tabii ki limon suyu arkadaşlar. Tekrar güzelce çırpıyorum. Un, kabartma tozu ve vanilya yani toz malzemelerin hepsini elekten geçiriyorum. Tekrar homojen bir kıvam elde edene kadar çırpıyorum. Hamurumuz normal kek hamurundan bir tık daha koyu kıvamlı arkadaşlar. Son olarak bir limonun kabuğunu rendeliyorum. Bir konuya değinmek istiyorum. Ben baton borcam kullandım fakat elinizde baton bir kalıp yoksa dert değil. İstediğiniz şekilde pişirip kremasını üzerine koyabilirsiniz. Arkadaşlar burası önemli. Kürdanı tabana değdirmeden bu şekilde gezdiriyorum. Bunu yapmamın sebebi hava baloncuklarının kalmaması. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 40-45 dakika arası pişiriyorum. Sıra geldi krema kısmına arkadaşlar. Beyaz çikolatayı daha kolay erimesi için ufak ufak doğruyorum. Birçok videoda kuvertür çikolata kullanın dedim fakat bu tarif için kuvertür çikolataya lüzum yok açıkçası. Kremayı iki farklı şekilde kullanacağımdan dolayı yarısı kadarını kaynatmak için tavaya alıyorum. Kaynamış kremayı direkt olarak beyaz çikolata ile birleştirip eritiyorum. Kremanın diğer yarısına hacim aldırmak için mikser ile 2-3 dakika çırpalım arkadaşlar. Aşırı koyu bir kıvam olmasına gerek yok. Bir dolu yemek kaşığı labne arkadaşlar.
Son olarak limon suyunu da ekleyip güzelce çırpıyoruz. Kıvamı hafif yapışkan olmalı arkadaşlar. Kürdan ile mutlaka kontrol edin. Arkadaşlar aşırı derecede pürüzsüz olacak diye uğraşmayın. Pasta yapmıyoruz sonuçta. Elinizden geldiği kadar kremayı eşit dağıtmaya odaklanırsanız çok daha güzel olacaktır. Kenarlarını da bu şekilde düzelttikten sonra yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum.
Afeti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan.
Son olarak arkadaşlar tekrar üzerine limon kabuğu rendeliyorum. Burada yiyeceğim. İyi mi bura?
İyi gayet de.
İyi mi?
İyi.
Nereme alıyor?
Şu ben şurandan itibaren.
Belki bu yalnız misafir, dur konuşma, ıslat.